Çok kaygılıyım. Bizim öğrencilerimiz, evlatlarımız, bu şehrin en sorumlu yurttaşları orada ve maalesef ben Sayın Valinin açıklamasına, sevgili yavrularım söylemine inanmıyorum. Ve bu az önce gördüğümüz manzaraları gören hiç kimsenin de inanacağını sanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
Çünkü gördük, Gezi Parkı'nın içine müdahale var.
Hayır, ateş var orada. Birileri de ateşi besliyor.
Hayır, az önce bizim
Devrim
Kim besliyor?
aldığımız
Marketi Gezi Parkı'nın tam ortasındadır.
Hayır efendim,
gelen
Yok, hayır, merdiven bir daha, hayır, bak
merdivenlerin kenarı. Değil mi? O zaman Devrim Market değil, arkadaşlarımız yanılıyorlar.
pardon, içine gaz sıkıldığını
merdiven Devrim Marketi.
Yani biraz daha
biliyoruz.
Hayır.
ortamı sakinleştirici.
Ama gerçeği söylemek lazım. Pardon, gerçeği gizlememek lazım.
Tamam, elbet gerçeği söyleyin, gördüğünüz gerçeği söyleyin.
Vali Bey, şimdi efendim Vali Bey gerçeği
Pardon.
Tamam, bir dakika.
Herkes CNN
Peki.
söylemiyor gerçeği.
International seyrediyoruz. Hiçbir kanal doğruyu söylemiyor <laughs> diye haber veriyor.
Evet. Hı.
Maalesef biz tecrübeyle böyle olduğunu da biliyoruz.
CNN International çok doğru söyler. Amerikan Savaşı'nda falan da, değil mi?
Valla
Amerika operasyon yaparken.
Tabii o da
kendisine herkes tabii demokrat ama dolayısıyla bu günle ilişkin, buraya ilişkin doğru söyleme ihtimali çok fazla.
Evet. Hı hı, doğru. Hı hı. Evet.
Şimdi ben şeyi düşünüyorum, yani sevgili yavrularım söylemi gerçekten inanılacak bir söylem değil. Bu gördüğümüz, CNN International'ı bırakın, gördüğümüz manzaralar herhangi bir demokraside görebileceğimiz manzaralar değil.
Bunu demeye de bilirdi.
Bu ancak totaliter demokrasi denen oksimoronda ya da mutlak saltanat rejimlerinde görülebilecek manzaralardır.
Sayın Berktay, bir dakika, evet ben size bırakıyorum.
Şimdi ben bu kadar kötü bakmıyorum. Ben ekleyeyim mi?
Hayır, pardon, bir dakika, ben bunu bitirmek istiyorum.
Çünkü bir de bu ortalığı yakanlara bir şeyler söylemek gerekiyor bu ekranda.
Denge olsun biraz.
Hayır,
ben de bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika Mustafa Bey'e geleceğim.
şunu da
Ama bitirme.
bir dakika ama ben daha sözümü bitirmedim.
Tamam tabii, bitirin, bitirin lütfen.
Hükümet bunu bu başından beri yurttaş eylemlerini doğru yönetemedi.
Evet.
İyi bir şekilde yönetemedi. Bu